Sahibi olmamış. Onun için kimse bugün kaç film çektiğini bile maalesef bilemiyor. Notlamamış. İşte ne bileyim hiçbir zaman belki çok özel böyle kişiler var. Ne bileyim işte bir İzzet Günay gibi falan böyle. Onun dışında işte Fikret Hakan gibi falan. Onun dışında kimse çektiği filmleri notlamamış. Şimdi ne oluyor? Hatta filmleri konusunda bilgi almak için gittiğinizde yanlış bilgiler de veriliyor. Mesela adam ne bileyim yaptığı filmi unutmuş, yaptığı filmin oyuncularını unutmuş. Acaba o mu oynadı diyor, acaba bu mu oynadı diyor, acaba bunu bu tarihte mi çektin diyor. Ne oluyor? O zaman siz zor durumda kalıyorsunuz. Şimdi onun söylediği şekilde yazmış olsanız o zaman yanlışlığa düşüyorsunuz. Zaten en zor olaydır bu. Bu tür böyle bu tür kitapları Fransa'da olsun, Amerika'da olsun bir ekip yapar. Kaldı ki ben bunu tek başıma setlere giderek ve tek tek ne bileyim yönetmenlerle konuşarak, işte yapımcılarla konuşarak karşılıklı olarak onlardan birebir bilgiler almaya çalıştım ki doğru olsun diye. Tabii ki burada şöyle bir olay var. Bu tür kitaplarda, bu tür çalışmalarda muhakkak eksik olabilecektir. Bunun çaresi yok. Ancak bu zamanla başka şeyler buluyorsunuz. Zamanla ne bileyim başka eklemeler yapıyorsunuz ve yeni şeyler bularak bunu her basışta, her baskıda daha güzel, daha doğru olmaya yoluna gidiyor. Peçete kağıtlar olayı şöyle, yani biz bu konuşmayı meyhanede yaptığımız için zaten Cahide ile açık açık böyle bir şey yapacağımı söylediğim zaman kendisi istemiyordu bir takım şeyleri anlatmak. Ama o anlatırken ben de oradaki peçete kağıtlardan notluyordum. Tabii çünkü bir defter çıkarmak veya ne bileyim dosya kağıdına yazmak belki kadını ürküteceği için ancak peçete kağıtları notlar alarak yaptığım için bir meyhanelerde o açıdan tabii bunun adını da öyle koymak zorunda kaldım. Çünkü oralara yazıldı. Notlar peçete kağıtlarına yazıldı. O açıdan yani bir şey olarak bir kitabın simgesi yani o peçete kağıtları, öyle bir olay oluştu.
Agah yani işini çok seven bir insan, sinemayı çok seviyor. Yani ben eşi olarak hatta şunu samimiyetle söyleyebilirim, ikinci planda kalıyorum ben. Yani çok düşkün olduğu için ben tabii bir takım fedakarlıklar gösteriyorum. Yani onu işiyle baş başa bırakıyorum. Zaman zaman sergi açıyoruz. Sergilerde çok yardımcı oluyorum. Yani mümkün olduğu kadar elimden gelen her gayreti gösteriyorum. Ve ayrıca da tabii ki kolay bir şey değil. Bu tip kişilerle yaşamak oldukça zor. Ama onun yaptığı iş bana bir onur veriyor. Yani onu çok beğeniyorum. Yaptığı işine çok saygı duyuyorum.
Benim bütün burada Milliyet Sanat'ta yazdığım şeyler Türk sineması tarihiyle ilgili bir takım türler. Mesela diyelim ki eğer bir eskiden ne vardı? Mesela verem şeyi vardı. İşte veremli kızlar dönemi vardı. Tabii ki böyle bir veremli kızlar dönemi varsa o zaman bu veremli hastalık nereden başladı, hangi tiplemeden, hangi filmden başladı, onu ancak günümüzde de devam ediyorsa günümüze kadar, ne bileyim, onun yerine ne oldu? Kanserli şeyler, hastalıklar çıkmaya başladı. Bu tiplemeler sinemaya yansımaya başladı. O zaman bunu tabii ki araştırarak ondan sonra nasıl başladığı, nereye geldiğini bu konuda, örneğin diyelim ki işte ne bileyim kovboy filmleri Türk sinemasında ilk defa nerede çekildi, nasıl çekildi, neden çekildi? Bunlarla o dönemi anlatıyorum. İşte yani türlerin şeyi bu, kimsenin ilgilenmediği türler var. Sadece belli bir takım popülist anlamdaki şeyler var. Ben onların dışında kimsenin ilgilenmediği konuları, türleri ortaya çıkardım ve onları yaptım. Bu da Türkiye'de yapılmış ilklerden biridir. En zor olaylardan birisi jüri üyeliği yapmak. Çünkü bugün Türkiye'de bu takım, yani sinemacılar hiçbir zaman eleştiriden hoşlanmıyorlar. İyi de yazsanız, kötü de yazsanız hiçbir zaman yine onları memnun edemezsiniz. Bu mümkün değil.
Agah kardeşime müthiş, sonsuz teşekkür ederim. İnanılmaz, ben çok şaşırdım yani. Kaç yıllık işler bunlar, bunları biriktirmek. Bende hiçbiri yok. Varsa da bir iki tanesi var, o kadar. Çok böyle etkilendim.
Genellikle kamera önünde olmayan kahramanlar pek tanınmazlar. Halbuki onlar olmasaydı belki de bizler bugün anılmıyor olacaktık. <clears throat> Agah Özgüç büyük bir arşivci. Ki Türk sinemasının en büyük eksiği, noksanıdır. Arşiv yok. Bir müzemiz bile yok. Bazı özel teşebbüslerin haricinde kitaplarıyla, yıllardır yaptığı eleştirileriyle, işte böyle biriktirdiği çok önemli belgeleriyle bizim şeyimizdir, kurtarıcımızdır, ilk başvurduğumuz insandır.
O tarihsel koşulların gereği hissettiği sorumluluk neyse onu taşımıştır. Ama yıllar geçti. Türk sineması da birikti, biriktirdi, üretti, kendini geliştirdi. Bu gelişimin ortaya koyduğu değerleri didikleyen Agah Özgüç oldu.
Bir sürü yerlerde afiş sergileri açtım. Mesela Antalya'da epey afiş sergisi açtım. Yurt dışında da, İsrail'de de afiş sergisi yaptım. Onun için işte bunları toplamanın, biriktirmenin bir takım faydalı yanlarını görüyorsunuz. Ne bileyim, başkalarına da yardımcı oluyorlar. İşte alıntı yapıyorlar, kaynak gösteriyorlar. Bazıları da kaynak göstermeden de yapıyor. Bugün Türkiye'de böyle maalesef bazı şeyleri kendilerine mal eden bir takım dostlarımız da var. Şu anda çok heyecanlıyım. Bu benim ilk ve son ödülüm olacak. Çünkü bundan sonra ödül alsam da bu daima ön planda olacaktır. Bu bir içtenlikli ve yansız bir ödül olduğu için bundan dolayı çok mutluyum. Altın Artemis ödülü esasında benim ilk aldığım ödüldür. Yani ilk olduğu için o açıdan önemli. İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden aldım bu ödülü ve orada ilk sinema yazarı ben oldum. İlk bu ödülü bana verdiler. Sonra bütün öteki arkadaşlar da aldılar. O açıdan yani ilk olduğu için bir önem taşıyor. Burada asıl önemli olan eğer sinema içinden bir kurumdan böyle bir ödül almış olsaydınız Altın Artemis gibi o önemli olmayacaktı. Niye? Çünkü sinemanın içindekiler zaten sizi tanıyorlar. Orada taraflı da bir şey olabilirdi ama beni hiç tanımayan, hiç ilgisi olmayan, sadece bir üstelik bir kültür kurumundan, bir öğretim kurumundan böyle bir ödül almak gerçekten iyi bir şey. Çünkü bütün tarafsızlığı ortaya koyan bir ödül olduğu için benim için çok önemli. Benim için eğer sırasıyla gidersek işte ne bileyim Artemis ödülü, ondan sonra SİYAD ödülü, Sinema Yazarları Derneği'nin ödülü, Ankara'da en önemli ödüllerden yine bir tanesi Aziz Nesin Emek Ödülü, sonra yine Ankara Sanat Kurumu tarafından verilen ödül, İFSAK tarafından verilen ödül. Teknoloji aslında tabii ki faydası olan bir olay. Ama bazı teknolojilerin de el emeğini maalesef öldürdüğü ortaya çıkıyor yani. O dönemde o zor koşullar altında baktığınız zaman o filmlerin nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Şimdi de yapılıyor ama şimdi artık hep teknik ağırlıklı daha şey, yani o şeyler yok. O eski dönemdeki o hızlı çalışma, o ne bileyim o atmosfer bulmak çok zor. Günümüzde tabii ki iyi yönetmenler var tabii aslında. Ama maalesef çok az. Yani sonuna kadar 90 dakikalık bir filmin sonuna kadar aynı başarıyı sürdüremiyorlar. Nedense bir eksiklik var. Tabii bunu incelenmesi gerekir. Yoksa bizde o kadar bol hikayeleri var ki, bol konuları var ki ama maalesef bu konuları istenilen biçimde sonuna kadar götüremiyorlar. Sonuna kadar başarı sürmüyor. Bir yerde kesiliyor. O açıdan bir şey var yani. Bunu incelemek gerekiyor.
Son dönemde baktığımız zaman nedense genç yönetmenler kitle filmlerine bir popülist bir şeyle bakıyorlar. Halbuki aslında kitle filmi yapıldığı zaman ne olursa olsun o kitle filmi içinde insan zaten kendi yeteneklerini ortaya koyabilir. Yani orada hem sinemasal açıdan belli bir düzeyi tutturabilir hem de kitlesel açıdan bütün seyircileri hedefleyerek bu tür filmler de yapılabilir. Ama bu maalesef kitle film yapmak da çok zor bir olay. Yani herkes yapamıyor. Çünkü ne bileyim çok aşırı bireysel konuları ele alıyorlar ve bu konuda da çok böyle bir çeşit bunalım filmleri ortaya çıkıyor. Onun için de seyirci zaten gitmiyor. O açıdan bazı şeyler tabii daha ileride ne olacak? Daha ileride tabii bunlar belki düzelebilecek. Şu anda yani pek parlak değil aslında yapılan filmler seyirci açısından. Eskiden halk vardı. Bugün artık halk diye bir olay yok. Seyirci profili değişti. Eskiden bir de usta çırak ilişkileriyle bir yönetmen yetişiyordu. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdi bir bakıyorsunuz ki gökten zembille iner gibi bir takım yönetmenler ortaya çıkıyor. Bu da işte sinemanın dijitalleşmesinden gelen bir olay. Ama tabii ki bunların içinde tamamen iyileri olanlar da var. Ama genelde hiçbir zaman o şeye, başarıya ulaşılmıyor. İşte bugün gişe başarısı da çok önemli bir olay. Hiçbir zaman kimse gişe başarısını arka plana atmasın. Bu önemli bir olay. Ama gişe başarısıyla yarına kalacak özelliği taşıyan filmler yapıldığında o zaman işte ne oluyor? Tam bir kitleye yönelik bir film ortaya çıkmış oluyor. Yani seyirciyi, bütün kesimi hedeflemek gerekir. Bu da işte çok zor bir olay. Yani halkı ve sinemayı bilmek ve halkı tanımak, seyirciyi tanımak önemli bir olgu. Türk sinemasında 12 kadın projesi var. Bu bütün bu 12 kadın hep değişik açılardan yaklaşmışlar. Hep yani biraz da onlara işte ne bileyim aşırı överek ben başka bir açıdan onlara yaklaştım. Eğer bir oyuncu övülmesi gerekiyorsa orada övülecek. Ama yerilmesi gerekiyorsa orada yerilmesi gerekir. Ben de bu iki noktayı birleştirerek yanlışları ve doğruları üzerine gidip çok değişik bir yöntem uyguladım. İlk defa bazı